Ve bu yasakların arkasındaki şaşırtıcı sebepleri keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1. Osmanlı'da kahve yasakları. Kahve bugün hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Ancak Osmanlı'nın belirli dönemlerinde kahvehaneler kapatılmış, kahve içmek büyük bir suç haline gelmişti. 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde kahvehanelerin sayısı hızla arttı. Ancak zamanla buralar sadece kahve içilen yerler olmaktan çıktı. İnsanlar burada toplanıp sohbet ediyor, bazen hükümeti eleştiriyordu. 3. Murat ve özellikle 4. Murat döneminde kahve içmek ve kahvehanelerde toplanmak yasaklandı. Peki cezalar neydi? Kahve içerken yakalananlara bazen sürgün, bazen de ölüm cezası veriliyordu. 3. Murat, halkın devlet aleyhinde konuşmasını ve isyan çıkmasını engellemek için bu sert önlemleri almıştı. Tabii ki zamanla bu yasaklar kaldırıldı ve kahvehaneler Osmanlı kültürünün önemli bir parçası haline geldi. Tütün ve nargile yasakları. Osmanlı'da kahve kadar yasaklanan bir başka şey de tütündü. Tütün Osmanlı'ya 17. yüzyılda girdi. Ancak 1. Murat tütün içmenin sağlığa zararlı olduğuna inanıyordu ve tütün kullananları sert bir şekilde cezalandırıyordu. O kadar ki sokakta ağzında duman çıkan birini görürse idam bile ettiriyordu. Tabii ki zamanla tütün tüketimi serbest bırakıldı ve Osmanlı'da nargile kültürü gelişti. Ancak o dönemde bu yasağın ne kadar ciddi olduğunu gösteren pek çok hikaye var. Osmanlı'da matbaa yasağı. Dünyada matbaa 15. yüzyılda kullanılmaya başlandı. Ancak Osmanlı bu teknolojiyi kullanmaya yaklaşık 250 yıl geç başladı. Peki neden? Bunun arkasında birkaç sebep vardı. Öncelikle ulema sınıfı el yazması eserlerin kutsallığını kaybedeceğini düşünüyordu. İkinci olarak el yazmasıyla kitap çoğaltan hattatlar işsiz kalmaktan korkuyordu. Son olarak Osmanlı padişahları halkın fazla bilinçlenmesinin zamanla devlete karşı bir tehdit oluşturabileceğini düşünüyordu. İlk Türk matbaası 1727'de İbrahim Müteferrika tarafından kuruldu. Ama ne yazık ki matbaa Avrupa'daki kadar hızlı yaygınlaşamadı. 4. Kadınların dışarı